Meme kanserinin birçok nedeni olabilir ama bunlardan bir tanesi de ağır metal içeriğinin meme dokusunda yerleşmesi sayılıyor. Ağır metal içeriklerinden alüminyum içerikli deodorantlar da meme kanserinin nedenleri arasında son yıllarda çokça konuşulmaya başlandı. Avrupa'da başta olmak üzere ülkemizde de artık gelmeye başladı. Deodorantlarda alüminyumun çıkartılıp alüminyumsuz deodorantların üretilmeye başladığını görüyoruz. Ki başta rolonlar olmak üzere ve diğer cilde sıkılan deodorantların da bu konuda yeni ürünler geliştirme sebebi de bu yüzdendir. Özellikle koltuk altına kullanılan rolonların alüminyum içeriğinin o bölgedeki lenf yollarıyla meme dokusuna ulaştığıyla ilgili yapılan çalışmalar var. Bu sebeple estetik için kullandığımız ya da güzellik adına ya da daha iyi hissetmek adına kullandığımız kozmetik ürünlerin içeriğine lütfen dikkat edin. Başta alüminyum olmak üzere birçok ağır metal sizi bekleyen birçok hastalığın etkisi olabilir. Bunlardan arınmış ya da bunlardan temizlenmiş yeni ürünleri kullanmanızda fayda sağlayacaktır.